Bu yemliğin en net görüntüsü temizlenince böyle oluyor. Asıl tadı bu dibinde herhalde, değil mi anne?
Hı.
Ama favori hacının yemlik dürümü milletin.
Öyle mi?
Hacıyı kaçırdım, bana bir zurnalı yemlik dürümü yapsana dedim ama kaçtı.
Ben yaptım ki ona.
He.
Kendim yaptım.
Hacı yaptı ya, hacı abim zurna yapıyor diyor ya.
He. Zurna diyor, o da filit diyor. Allah.
Millet yemlik yiyemek diye yemek de az yiyor. Tadı bize farklı geliyor ya. Millet yiyince o hiçbir şeye benzemiyor diyorlar. Biz alışmışız ya şeye.
Hı, herkesin damak tadı var.
Vallahi bak. Bir de araziye gidip de yemlik bulamayanlara ne diyorsun sen anne?
Dolu yemlik mi?
Her taraf yemlik. Ya da yemliği bilmiyor onlar kesin. Otuna yemliği karıştırıyor herhalde.
Kim bulamıyormuş.
Ne bileyim öyle bol bulamıyor. Ne taraf diye soruyorlar ya. Ekin olan her tarafta var değil mi? Hatta ekin olmayan tarlalarda da var değil mi? Ozanlar.
Bizim bahçeden tarafa da gittiler, o yanda yok yemlik.
Allah Allah, o kısımda yok o zaman.
Hı.
Bu patates ekilen yerlerde yok. İlaç sıkmışlardır.
Demek
Bu o, o yabani ot gibi ya, öldürmüştür bunu.
önce bahçenin içinde doluyordu.
Bu sindirim sistemini değil mi çalıştırıyorum?
Yok, orada da yok. He, sindirim sistemlerini, bağırsakları çalıştırıyor.
Bayağı B on iki vitamini bilmem bir sürü şeyden bahsediyor değil mi?
He.
Bayağı bir vitamin. Bu otta.